Web'de yeni çıktı. Kulüp başkanına üzücü haber. Ameliyat olacak ve uzun bir süre uzakta olabilir. Jorge Jesus'a kötü haber, Fenerbahçe kaptanı ameliyat olacak, Altay Bayındır bel fıtığı nedeniyle işten çıkarılıyor. Haberlerden önce zaten kanala abone olursunuz, böylece tek bir haberi bile kaçırmazsınız. Jorge Jesus bu pazartesi kötü bir haber aldı. Fenerbahçe'nin ilk tercihi olan kaleci Altay Bayındır, bel fıtığından ameliyat olmak zorunda kalacak. Gardiyan ve takım kaptanının bir süredir çektikleri sancıların son dönemde arttığını ve artık durması gerektiğini İstanbul amblemine bildiriyor. Böylece İsa, sezonun belirleyici bir aşamasında takımın önemli bir bölümünü kaybeder. Oynadığı 27. günde, 34 üzerinden, Fenerbahçe, Türkiye Ligi'nde lider Galatasaray'ın 6 puan gerisinde 60 puanla ikinci sırada yer alıyor. Kaptanımız çimlerden uzun süre uzak mı kalacak? Görüşlerinizi yorumlarda bırakın.